Arkadaşlar, Sınavhane Eğitim kanalına hoş geldiniz. 6. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışması dersindeyiz. Yazılılardan yüksek not almak isteyenler sonuna kadar dersi dinlesin lütfen.
Pratik matematik, pratik matematik. Sorular daha kolay, çözülür otomatik. Pratik yöntemler, püf noktalar, hepsi kanalımda, hepsi buradalar.
Sayılarla ilgili tablodaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. 5'in karesi. Arkadaşlar karesi deyince üzerine ne yazıyoruz? Üzerine 2 yazıyoruz. Unutmuyoruz. O zaman 5'in karesi. Tekrarlı çarpımı nedir bu? 2 tane 5 demek arkadaşlar. 5 çarpı 5 değeri 25. 3 üzeri 4. Yazıyorum buna. 3 üssü 4. Peki bunun açılımı nedir? 4 tane 3'ün çarpımı arkadaşlar. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Peki kaç yapar? 3 kere 3 9. 9 kere 3 27. 27 çarpı 3 81. 10 çarpı 10 nedir arkadaşlar? Yazıyorum tabana 10'u. 2 tane 10. Yani 10'un karesi. Peki bunun değeri nedir? 10 çarpı 10'un değeri arkadaşlar 100. 27. 27 ne üzeri nedir arkadaşlar? 2 üzeri 2'nin katı değildir. 3 üzeri 3'ün katı mı? Evet arkadaşlar. 3 çarpı 3 çarpı 3. 3 kere 3 9, 9 3 27. O zaman 3'ün küpü şeklinde yazabilirim. 2'nin dördüncü kuvveti. Arkadaşlar illaki üssü demeye gerek yok. Dördüncü kuvvet olarak da yani üsttekine kuvvette diyebiliriz. 2'nin dördüncü kuvveti. Ne demektir arkadaşlar bu? 4 tane 2'nin çarpımı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 değeri nedir o zaman bunun? 16. 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1. Kaç tane 1 var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane. O zaman buna diyorum ki 1 üssü 5. Peki değeri nedir bunun arkadaşlar? 1. Sevgili öğrenciler, aşağıda verilen işlemin sonuçlarını bulunuz. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Arkadaşlar 3 kere 3 9, 9 kere 3 27, 27 çarpı 3 81. 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10. Kaç tane 10 var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 10'la çarpma kısa yoldan sonuna 0 ekleme değil miydi? Evet. Bir 1 yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
Sonuç 100.000. B şıkkında 4 üzeri 3. Yani 4'ün küpü. Ne demekti? 4 çarpı 4 çarpı 4. O da nedir arkadaşlar? 4 kere 4 16. 16 çarpı 4 64. 1 üzeri 7. Arkadaşlar 1'in üzerine ne yazarsanız yazın sonuç nedir? 1'in üzerine ne yazarsanız yazın sonuç 1'dir. Mesela 1 üzeri 2020. Sonuç yine 1'dir. 5 üzeri 0. Arkadaşlar bir sayının 0. kuvveti her zaman 1'e eşittir. İstediğiniz sayıyı yazın. İstediğiniz sayıyı. Mesela 2000 üzeri 0. Nedir? 1'e eşittir. Çok çok önemli. Fakat 0 hariç. Yani 0'ın 0. kuvveti 1 değildir arkadaşlar. 0 hariç. 57 üzeri 1. Bir sayının birinci kuvveti yine kendisine eşittir. Üçüncü sorumuzda bize toplama, çarpma, bölme hepsini bir arada vermiş. Bu işlemleri yapacağız. Burada dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar çok çok önemli, işlem sırası. İşlem sırası. Önce işlem sırasında neyi hallediyorduk arkadaşlar? İşlem sırasında ilk yapacağımız şey üslü sayılar. Sonra parantez. Parantez için yapıyoruz. Sonra çarpma, bölme. Bu aynı anda arkadaşlar. İster önce çarpma sonra bölme hiç fark etmez. Sonra toplama ve çıkarma. Bu işlem sırasına dikkat ediyoruz. Çok çok önemli. O zaman burada bakıyorum ben A şıkkında. İlk önce neyi yapıyorum? Çarpma ve bölmeyi yapıyorum. 4'ü 2'ye bölersem 4. 4 ile 2'yi çarparsam 8. Şimdi işlemimiz ne oldu arkadaşlar? 4 artı 4 eksi 8. 4 ile 4'ü toplarsam 8. 8'den 8'i çıkarırsam 0 sonucu. Evet. Devam edelim işlemimize. İlk önce neydi? Bakın karma karışık hepsi var. İlk önce üslü sayılar. Arkadaşlar 4 kere 4 16. İlk önce üslü sayıları yapıyorum. 16, 34. 5 kere 5 25 artı 3 çarpı 2 eksi 1. Sonra neydi? Bakın üslü sayı sonra parantez içiydi. 16, 34 daha 50.
50 bölü 25 artı 3 çarpı 2 eksi 1. Şimdi çarpma bölme, yani fark etmez. İstediğimden başlayabilirim. 25, 50'yi 25'e bölersem kaç olur? 2. Bakın burası 2. Artı sonra çarpma. 3 çarpı 2 6 eksi 1. İşlemimiz ne oldu şimdi arkadaşlar? 2, 6 daha 8 eksi 1 eşittir 7. İşlem sırasına dikkat ettikten sonra çok kolay bir soru arkadaşlar. Aman dikkat. 6. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı çalışmamıza devam ediyoruz. 4. sorudayız. Hiç endişe etmeyin arkadaşlar. Çok iyi notlar alacaksınız. Aşağıdaki işlemleri dağılma özelliğine yararlanarak yapınız. Dağılma özelliği neydi? Parantezin dışındaki sayıyla parantezin içindeki sayıları çarpıyorduk arkadaşlar. 12 çarpı 5 arada artıyla artı çarpınca yine değişmiyor. Artı 12 çarpı 4 eşittir. 12 çarpı 5 60 artı 12 çarpı 4 48, o da eşittir 108. İkinci soruda arkadaşlar B şıkkında 7 çarpı 11 7 çarpı eksi 2, bakın işaret önemli. 7 çarpı 11 7 ile eksi 2'yi çarpımında eksi çıkacağı için arkadaşlar eksi koyuyorum. 7 çarpı 2 eşittir 77 eksi 14. O da eşittir 63. Ve arkadaşlar diğer önemli bir soru, Burada beraber bakacağımız diğer önemli bir sorumuz. Çarpanlarını ve asal çarpanlarını bulma. Nasıl yapacağız bunu? Arkadaşlar hem çarpanlarını hem asal çarpanları bulmak için iki kola ayırıyorum. Birden başlıyorum. 20'yi elde etmeye çalışacağım. 1 çarpı 20. 2 çarpı 10. 3 çarpı 3'ün katı olur mu? 20 olmaz. 4 çarpı 5. 5 çarpı 4. Fakat yazdığım için aynı sayıları bunları bir daha yazmıyorum. Tamam. Peki bu sayının çarpanları neler? Evet arkadaşlar 20'nin çarpanları yazıyorum. 1, 2, 4, 5, 10, 20. Peki asal çarpanları ne? Asal çarpanları arkadaşlar bu çarpanlar içindeki asal sayılar. Yani 2 ile 5. 36'ya gelelim.
36'da da arkadaşlar yine aynı şekilde 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 5 çarpı 36'nın katı olmaz. 6 çarpı 6. Aynı sayıyı elde ettiğimizde arkadaşlar burada duruyoruz. Fakat 6'dan 2 tane olduğu için arkadaşlar bir tanesini çiziyorum. 36'nın çarpanları nedir arkadaşlar? Ya da bölenleri aynı şey demek. Burada gördüğümüz sayıların tümü. Peki asal çarpanları ne? Çarpanlar içindeki asal sayılara asal çarpan diyoruz. 2 ile 3. İkinci sorumuzdayız. Aşağıda verilen ifadelerdeki noktalı yerleri tamamlayınız. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan sayılara ne deniliyor arkadaşlar? Asal sayı. En küçük asal sayı nedir arkadaşlar? 2. İki basamaklı en büyük asal sayı 97. Bir sayının en büyük çarpanı neye eşitti? Kendisine eşittir. Yedinci sorumuz, aşağıdaki ifadelerden doğru olanları D, yanlış olanlara Y yazınız. Doğru yanlış sorusu. Bir doğal sayının çarpanları da bölenleri de aynı. Evet arkadaşlar, çarpanları ve bölenleri aynı sayılardır. O zaman doğru diyorum. Bir doğal sayının kendisinden büyük çarpanı yoktur. Bir doğal sayının en küçük çarpanı 1, en büyük çarpanı kendisidir. Doğru. 18 sayısının asal çarpanları 2 ve 3'tür. Evet arkadaşlar, hemen doğru bakın yapalım. 18 sayısının asal çarpanları 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6, 4 çarpı yok, 5 çarpı yok, 6 çarpı 3. Aynı şey geldiği için yazmaya gerek yok. O zaman asal çarpanları 2 ve 3'tür. Doğru. 1 en küçük asal sayıdır. 1 asal sayı değildir. Aman dikkat. 8. sorumuzdayız sevgili öğrenciler. Kümelerle ilgili bir soru. Ortak özellik yöntemiyle verilen. Evet arkadaşlar, bunun da ortak özellik yöntemi olduğunu görmüş oluyorsunuz. Kümenin liste yöntemi ve şeması yöntemiyle gösterin. Matematik sözcüğündeki harfler. Arkadaşlar liste yöntemi neydi? Aralarına virgül konularak bakın önce liste yöntemini yapalım. A kümesi diyorum eşittir. Liste yöntemiyle yapıyorum. Aynı harfleri yazmayacağım liste yönteminde. Matematik yazısındaki aynı harfleri arkadaşlar çıkarıyorum. M, A, T. Birer kez yazıyorum ve liste yöntemi yazarken arasına virgül koyuyorum. M, A, T, E, I, K. İşte arkadaşlar Liste yöntemi. Venn şeması yöntemi arkadaşlar. Venn şeması yöntemi dediğimizde A kümesini çiziyorum. Adını belirtiyorum A kümesi ve liste yöntemiyle yazdığım harfleri yanına nokta koyarak arkadaşlar M, A, T, E, I, K. Bu şekilde Venn şeması şeklinde de göstermiş oluyoruz. 9. sorumuz bölünebilme kurallarıyla ilgili. Çok kolay, çok basit yöntemleri var arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bakalım. 2450 hangi sayılara bölünür? Arkadaşlar ilk önce yapacağımız şey sayının rakamları toplamını bulmak. Kaç yapar rakamları toplamı? 2, 4, 5, 0. Topladığımızda 11 yapar. Niye lazım? Şimdi göreceğiz. 2'ye bölünür mü? Arkadaşlar bir sayının sonu 0, 2, 4, 6, 8 yani çift sayıysa her zaman 2'ye bölünür. 3'e bölünür mü? 3'e bölünebilme kuralımız neydi arkadaşlar? Rakamların toplamı 3 ve 3'ün katı olması gerekiyor. 11 3'ün katı mı? Hayır, o zaman 3'e bölünmez. 4'e bölünebilme kuralı neydi? 4'e bölünebilme kuralı arkadaşlar son iki basamağı 4 ve 4'ün katıysa 4'e bölünebiliyordu. Peki 54'ün katı mı? Hayır. O zaman demek ki 4'e de bölünmez. Peki 5'e bölünebilme kuralı neydi? 5'e bölünebilme kuralımız arkadaşlar bir sayının sonu 0 ya da 5 ile bitiyorsa bu sayı 5'e bölünebilir. 2450 evet 0 ile bittiği için 5'e bölünebilir. Peki 6'ya bölünebilme kuralımız neydi? Arkadaşlar bir sayı hem 2'ye hem 3'e aynı anda bölünebiliyorsa 6'ya da bölünebilir. Peki o zaman bu 2'ye bölünebiliyor, 3'e bölünebiliyor mu? Hayır, o zaman 6'ya da bölünemez. 8'e bölünebilme kuralımız neydi? 8'e bölünebilme kuralımız da arkadaşlar aynı 4 gibi. Eğer son 2 basamağındaki sayı 8 ve 8'in katıysa 8'e bölünebilir arkadaşlar. Ya da 4 ile 2'ye aynı anda bölünüyorsa yine 8'e bölünebilir. Peki 58'in katı mı? Değil. O zaman ne diyoruz? 8'e bölünmez. Peki 10'a bölünebilir mi? Arkadaşlar bir sayının sonu 0 ise her zaman 10'a kalansız bölünebilir. Gelin ikinci sayımıza. İkinci sayımızda 387. Rakamları toplamına bakıyorum hemen. Rakamları toplamı arkadaşlar 18.
2'ye bölünür mü? Hayır. Niye? Tek sayı. 3'e bölünür mü? 3'e bölünür mü? Sayıları toplamı 18. 3'ün katı mı? 3 kere 6 18. Evet, o zaman 3'e bölünür. 4'e bölünür mü? 87. Son iki basamağı 4'ün katı değil, bölünmez. 5'e bölünür mü? Hayır. Sonu 0 5 değil. 6'ya bölünür mü? Arkadaşlar 6'ya bölünebilmesi için aynı anda 2'ye ve 3'e bölünmesi gerekiyordu. Hayır, bölünmez. 8'e bölünür mü? Son iki basamağı 8'in katı değil. 9'a bölünür mü? Arkadaşlar 9'a bölünebilme kuralı nedir? Eğer rakamları toplamı 9 ve 9'un katıysa 9'a bölünebilir. Rakamları toplamı 18. 9'un katı mı? Evet. O zaman diyorum ki ben 9'a bölünebilir. 10'a bölünebilir mi? Hayır. Niye? Çünkü sonu 0'la bitmiyor. Diğer sayımıza geçelim. Diğer sayımız da 1356. Rakamları toplamına bakalım hemen. Rakamları toplamı 1, 3, 6, 5, 15 yapar arkadaşlar. 2'ye bölünür mü? Evet. Çift sayı. 3'e bölünür mü? Rakamları toplamı 15. 3'ün katı mı? 3 kere 5 15. Evet, 3'e de bölünür. Peki 4'e bölünür mü? 56. Son 2 basamağı 4'ün katı mı 56? Evet arkadaşlar, o zaman 4'e de bölünür. Peki 5'e bölünür mü? Hayır. Sonu 0 ya da 5'le bitmiyor. 6'ya bölünür mü? 2'ye ve 3'e aynı anda bölünebildiği için 6'ya da bölünür. Yazılı hazırlık çalışmalarımıza bütün hızıyla devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Bakalım şimdi problemler sorularında nasılız, bunu da görmüş olacağız. Kesinlikle problem soruları arkadaşlar soruluyor. Ceren kardeşi Zeynep'ten 4 yaş büyüktür. Babasının yaşı Ceren'in yaşının 3 katıdır. Zeynep 6 yaşında olduğuna göre 7 yıl sonra üçünün yaşları toplamı. Arkadaşlar bu tür sorularda sizden ricam hemen kişilerin isimlerini yazalım. Bakalım problem çözme taktikleri. Zeynep var. Yazdım. Sonra Ceren var. Ve babası var. Babasını da yazdım. Şimdi arkadaşlar Zeynep kaç yaşındaymış? 6. Peki Ceren Zeynep'ten 4 yaş büyükmüş. 6 artı 4 yani Ceren 10 yaşında. Peki babası? Babası da Ceren'in yaşının 3 katıymış. Ceren kaç yaşındaydı? 3. 10 yaşında. 10 çarpı 3 eşittir. Babası da 30 yaşında. Bana neyi soruyor? 7 yıl sonra. Arkadaşlar 7 yıl sonra üçü de Büyümeyecek mi? Üçünün yaşları da artmayacak mı? Evet. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Hepsine 7 yaş ekleyeceğim. Zeynep'e 7 yaş eklediğimde kaç yaşında olacak? 13 yaşında olacak. Artı 7 yapıyorum bakın. Artı 7. Peki Ceren'e 7 eklediğimde 17 yapacak. Artı 7 ekledim. Peki babasına da 7 ekleyeceğiz. 7 yıl sonra ne yapacak? 37. İşte şimdi bu 7 yıl sonraki yaşları toplamını soruyor. 37, 17, 13. Topluyorum arkadaşlar. 10, 17. Elde var 1. Bakın eldeleri unutmuyoruz. 67. Gelelim diğer sorumuza. Diğer sorumuza bir kırtasiyeci Eylül ayında 12 koli kalem satmış. Ve bir kolide 8 kutu varmış. O zaman ne yapıyorum hemen? 12 çarpı 8. 8 kere 2 16, elde var. 1, 8 kere 8 9. Eldeler arkadaşlar unutmuyoruz. 96 kutu kalem var. Peki her kutuda 24 kalem olduğuna göre kırtasiyeci kaç kalem satmıştır? Arkadaşlar o zaman ne yapıyorum? 96 çarpı 24. Tek tek arkadaşlar hiç 4 kere 6 24, elde var 2. 4 kere 9 36, 2 de elde 38, eldeleri unutmuyoruz. 2 kere 6 12, bir atlayarak yazıyorum, elde var 1. 2 kere 9 18, 1 de elde 19. Sonra bunları topluyorum. 4, 8, 2 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 3, 9 daha arkadaşlar 12, 1 de elde 13, elde var 1, 1'e ekliyorum. 2304 kalem satmıştır. Öğrenciler, çoktan seçmeli sorulara geldik. Hiç dert etmeye gerek yok. Yazılıdan çok iyi notlar alacaksınız. Kendinize güvenin, yapabileceğinize inanın arkadaşlar. Birinci sorumuz, yukarıdaki işlemde üçgen yerine aşağıdakilerin hangisi gelmelidir? Arkadaşlar burada neye bakıyorum ben? 27 çarpı 29, 27 çarpı, bakın iki defa 27'yi kullanmış. Ne işlemi yapmış olabilir burada? Dağılma özelliği kullanmış. 27 çarpı 29, 27 çarpı 5. O zaman buraya gelecek sayımız 5. Cevabımız C seçeneğinde. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar soruda doğrudur, yanlıştır. Çok çok önemli. Bunların altını çiziyoruz. 2'den başka çift asal sayı yoktur. Evet. Doğru.
15 asal sayı değildir. Evet, asal sayı değil. Niye? Çünkü 3'e bölünür, 5'e bölünür. Doğru. En küçük asal sayı 1'dir. Hayır arkadaşlar, 1 asal sayı değildir. En küçük asal sayı 2'dir. O zaman bu yanlış. Cevabımız C seçeneği. 29 asal sayıdır. Evet, bu da doğru. Arkadaşlar bütün şıklara lütfen bakın. Çoktan seçmeli 3. sorumuzdayız arkadaşlar. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A artı B artı C artı D kaçtır? Bize bu sayıların toplamını sormuş. Çarpan ağacında arkadaşlar her kutucuk kendi kollarındaki sayının çarpımına eşit. 2 çarpı 2 4. 4 çarpı 3 12. 2 çarpı 5 10. Şimdi A'yı ne yapacağım arkadaşlar? A'da 12 çarpı 10 120. Aa hocam 120 buldum. B şıkkında var. Hayır arkadaşlar, aman dikkat. Aman dikkat, bakın çok kolay bir soruyu bize A'yı sormuyor ki. A artı B artı C artı D'yi soruyor. Yani 120 artı 12 artı 10 artı 4 bunu soruyor. Bu sonucu da kaçtır arkadaşlar? 146. Yani cevabımız D seçeneği. Aman dikkat. Dördüncü sorumuz kümelerle ilgili. Yanda verilen kümelere göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Bakın tekrar söylüyorum. Doğrudur, yanlıştır, gelmelidir, gelmemelidir. Bunların altını arkadaşlar lütfen çizin, lütfen. A ve B kümesi var. A kümesinin elemanları demiş bize. A, 1, 2 ve 5. Bakalım. A'nın kapsadığı arkadaşlar 2, 5, 1, A. Doğru. B'ye bakalım. A birleşim B. A birleşim B ne demek? Birleşim ne demek? Birleşim demek hepsini kapsıyor. Yani burada gördüğümüz arkadaşlar A ve B kümesinin elemanlarını soruyor bize. O zaman ne yapacağım ben? Bu birleşimin elemanları 2, 5, A, 1, 9, 6, B hepsi. Ama bana ne demiş sadece? A birleşim B, A ve 1. Yani kesişimi vermiş. Yanlış arkadaşlar. Cevap seçeneğimiz o zaman ne? B. Fakat diğer seçeneklere de bakalım. Belki burada aldandık. Diğer seçeneklerde belki aradığımız sonucu bulacağız. Bütün seçeneklere mutlaka bakıyorsunuz arkadaşlar. 9 elemanıdır B kümesinin diyor. 9 elemanı mıdır B kümesinin? Evet, doğru.
A kesişim B'nin eleman sayısı 2'dir. Evet, 1, 2 tane. Doğru arkadaşlar. O zaman cevabımız B. Seçmeli 5. sorumuzdayız. T kümesinin ortak özellik yöntemiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ortak özellik yöntemiyle gösterimi demek bana verilen bu küme neyi belirtiyor? Bunu bulacağız. A şıkkında demiş ki T kümesi rakamları. Rakamları belirtiyorsa bunun içinde 2 de olması lazım, 4 de olması lazım. O zaman arkadaşlar seçeneğimiz bu değil. Ondan küçük rakamlar. Evet, ondan küçük rakamlar ama ondan küçük rakamlar içerisinde 2, 4, 6 bunlar da var. Değil. Ondan küçük asal sayılar. Bakalım. 1 asal sayı değil arkadaşlar. 9 asal sayı değil. O zaman bunu da belirtmiyor. D seçeneğinde tek rakamlar. Tek sayılı rakamlar arkadaşlar. Bakalım 1, 3, 5, 7, 9. Evet, o zaman D seçeneğimiz doğru. 7. sorumuzda bir salça fabrikasında üretilen domates ve biber salçası var arkadaşlar. Bir kolide 24 tane salça var. Bunlardan 10 tanesi domates salçası diyor. Bakın önemli yerleri çiziyorum. Peki arkadaşlar 24 salçadan 10 tanesi domates salçasıysa kaç tanesi biber salçasıdır? 14 tanesi biber salçasıdır. Tamam. Ne yaptım ben biber salçasını bulmak için? 24'ten 10'u çıkarttım. Güzel. Peki bir kolide 14 tane. Peki 50 koli salça alan Ahmet Bey'in almış olduğu toplam biber salçası kavanozu sayısını veren ifadeyi soruyor. Bir kolide 24 eksi 10 tane varsa 50 kolide kaç vardır? 50 ile çarpacağım. Cevabımız C seçeneği. Evet sevgili öğrenciler, 6. sınıf matematik 1. dönem 1. yazılı hazırlık çalışmamızın sonuna geldik. İşte şimdi hazırsın ve yüksek not alacaksın. Diğer derslerle ilgili yazılı hazırlık videolarımızda mutlaka izle. Bu tür faydalı videoların devam etmesi için like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar.